Kardeşlerim, İstanbul'da işte dün gördünüz, itfaiye aracına saldırdılar. İtfaiyeciyi yere yatırdılar. Tekme tokat itfaiyeciyi dövdüler. Ya onlar oraya niye geldi? İtfaiyecinin oraya gelişi neydi? Olabilecek herhangi bir sıkıntıya karşı orada bulunmak için garibim itfaiyeci oraya geldi. Tekme, tokat neler yaptılar. Cam, çerçeve aracını indirdiler. Ya bunların insanlıktan nasibi yok. Ve akşam dönüp gelirken günahsız, garip Giresun'un Alucra köyünden askerden daha yeni gelmiş olan bir gencimizi maalesef öldürdüler. Peki dün bu kadar yazı yazan, bu kadar televizyonlarda söyleşiler, bu kadar üzüntüler, şunlar belirtenler, acaba Giresun'un Alucra'sından o Burak yavrumuz için ne diyecekler, söylerler mi? Hiçbir şey duydunuz mu? Hiçbir şey duydunuz mu? Bunlar dükkanlara saldırdılar, esnafa saldırdılar. O Burak yavrumuzun ne günahı vardı? Ne yaptı? Elinde silah mı vardı? Ne vardı? Ve DHKP-C bakın olayı üstlendi. Olay bu. Değerli kardeşlerim, bütün bunlara karşı biz her zaman için uyanık olmaya mecburuz. Ve bunlara karşı dimdik duruyoruz, dimdik durmaya mecburuz. Kardeşlerim, belediye otobüslerine saldırıyorlar. Bu belediye otobüsleri ne iş yapar? Halkı taşır. Öyle mi? Bunlar halkın yanında değil ki ya. Halkı taşıyan belediye otobüsüne saldırıyorlar. Bu belediye otobüslerimizi yakıyorlar. Bu ihanet değil de nedir soruyorum sizlere. Dün güya cenazedeler. Ne cenazesi ya? Ne cenazesi? İşte buyurun. Bizim 10 tane seçim koordinasyon merkezini yaktılar.
Ne alakası var bununla oğlum? Aynı şekilde seçim propagandası yapan aracımızı yaktılar. Ne alakası var bununla? Kardeşlerim, bir şey mi var orada? Kardeşlerim, bunların derdi başka. Şu hale bakın. Filistin'in çocukları için, Mısır'ın çocukları için, Suriye'nin çocukları için, Mavi Marmara şehitleri için, hatta Türkiye'deki terör kurbanları için vicdanı bir kez bile sızlamayan Pensilvanya sokakları tahrik etmek için mesaj yayınlıyor. Yazıklar olsun. Bu millet neyin ne olduğunu çok net görüyor, çok net izliyor. Kardeşlerim, işte buyurun. Ne güzel. Esed hatırası. CHP 160 bin insanın katili olan Esed'le yan yana, yandaş. Aşağıda da işte görüyorsunuz. Mısır'daki darbeci %52 oyla gelmiş olan Mursi'yi yanında bulunan Milli Savunma Bakanı Sisi darbeyle deviriyor. Orada da bakıyorsunuz yine bunlarla yandaş. Kardeşlerim, bu Pensilvanya montaj konusunda da biliyorsunuz çok usta. Bunlar sadece kaset montajı yapmıyorlar. Bunların aslında şu andaki durumları çok berbat. İşte şimdi siyasete montaj yapmaya çalışıyorlar. Bu montaj tutmaz. Bu montajdan bir şey çıkmaz. Bu montaj işte Aksaray haykırıyor. 30 Mart'ta dağılır. İşte bu.